Evet, arabaların çıkamadığı, vazgeçtiği yola girdik.
İki kayanın arasında geçiyoruz dağın.
Geçmeye çalışıyoruz. Çektin lan Barış.
Pardon abi, heyecan yok.
Aşağı, tamam kanka, aşağı doğru, aşağıda ova gibi zaten bizim köyün.
O zaman birden gidelim.
Evet.
Barış açıklama yap.
Evet abi. Uzun bir yolculuk bekliyor bizi.
Evet.
Çinili Göl'e gidiyoruz. Evet, grubumuzun yeni üyesi.
Evet, benim.
Yavuz abi. Ne hissediyorsun şimdi?
Çok heyecanlıyım Barış.
Uzun bir yolculuk var abi. Bugün Yavuz abiye özel uzun bir yol. Güzel bir yere gideceğiz abi.
Yavuz'a sürpriz yapacağız.
Yavuz'a bir sürpriz yapacağız.
Rakım 1200'deyiz ama biz 3800'e çıkacağız değil mi? Evet.
Madenden girdik.
Şu anda Ulukışla'ya geçtik.
Geçtik.
Madenden gidiyoruz şu anda. Çok dar hava sisli ve kar yağışı var şu anda. Ama aracımız 8x4 olduğundan dolayı her yere çıkabilir.
Doğru söylüyorsun.
Başkanımız ve daimi üyeleri.
Evet.
Ben yeni üye oldum. Şu anda Niğde ili Ulukışla'ya bağlı Alıhoca köyünden geçiyoruz. Doğru mu?
Doğru mu?
Doğru, bir teyzemiz gidiyor.
Ne çek?
Evet, Karakol sulak alan. Evet, erozyondan. Evet, bir tane araba geldi.
Aleykümselam dayı.
Aleykümselam dayı. Ölürük.
Burada araba çekmiyor. Nasıl bir yol?
Bu kayalıklara bakın arkadaşlar. Evet, iki kayanın arasında geçiyoruz dağın.
Geçmeye çalışıyoruz. Geçemedik.
Şu anda rakam 4500.
Evet. 5000'e çıkmadık mı abi?
5000'e daha varmadık, varacağız.
Vatandaş yesin diye ekmişler. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Bu gördüğünüz yer Maden Köyü.
Türk yapımı.
Manzaramız alev.
Yavaş yavaş
Böyle
Kirazlarımız
çok sola yaklaşma abi.
Köylüler ekmiş bak vatandaş. Kimi çektin lan Barış?
Pardon abi, heyecan yok.
Şu anda rakımımız kaç?
7018.
Evet. Bolkar Dağları'nın en üst seviyesi herhalde buralar, değil mi?
Burası
Karlar evet çok yüksek rakımlı.
Ben bunu 3'e ne zaman attım ya?
He tamam.
Ateş yaktıklarına göre burada bir
İsmail Bey. Normal bir göle
Şu anda neredeyiz abi?
Çinili Göl'e dağ var.
dağ var.
Çinili Göl'e var. Şimdi burada bir küçük bir gölet gördük. Dedik gelelim buraya bir bakalım. Yani biz böyle yerlere bakarız, keşfederiz.
Balık tutma şansımız var mı? Evet.
Kartalı görüyor.
Evet Yavuz abi. Rakım kaç şu anda?
6750.
Bayağı esintili, bayağı rüzgarlı burası.
Evet. Çok çok buz buz donduk.
Yok ya.
Şöyle bir göl manzarası da alalım.
Ya ben uzun kol falan.
İşte.
Yok abi ya, daha dur.
Offroad.
Daha ne?
Daha var abi.
Hadi bir selfie.
Geçmeyeceğiz mi? Gel abi.
Evet arkadaşlar. İnşallah doğru yoldayızdır. Bir gölet var ileride.
Sürpriz. Çıktım. Rampayı çıktım kanka. Geldim kanka.
Havada sanki bir şey yapıyorum diye bak. Bir kere de var işte. Diyorlar ya kar yağmadı su olmuyor.
Değişik değişik hayvanlara görüyoruz arkadaşlar. Evet, otelimiz inşaat halinde.
Sağa gideceksin dedi değil mi? Bak buradan adam sağa gideceksin. Ama aynı yere geliyor sanki.
Şuradan
Yok hadi abi.
Yok buradan gideceksin değil mi?
sağa gideceğim dedi yani.
Aynen.
Devam devam, dümdüz devam.
Çünkü gelsek oradan yine buraya geliriz.
Tabii. Artık yol bitti, bitmiş durumda arkadaşlar. Çok tehlikeli bir durum. Her yerde su akıyor. Bakın. Her yerde bedava su akıyor. Köylerimiz faydalansın dedi. İnsanlarımız. Arabanın biri burada kalmış, hararet yapmış, çıkamamış. Doğru mu?
Bilmiyorum. Öyle tahmin ediyorum.
Ama bizim arabamız maşallah var.
Taşları görüyor musun? Taşların üstünden geçiyoruz şu an.
Taşlar üzerinde geçiyoruz şu anda.
Evet.
Şuraya kadar gittik. Oradan arkadaşlarla bir ara yürüyerek bu madenin içerisinden girdik de.
2-3 kilometre.
Burayı ben bilmediğim için girdim arabayla, çocuklar olduğu için.
He, tamam kanka. Şey, Kia'nın Jeep.
Tamam. Sana
Rastgele.
Balık tutuyor.
Evet, arabaların çıkamadığı, vazgeçtiği yola girdik.
Şu anda.
Çok.
Gazamız mübarek olsun.
Evet.
Arazi nazara geldi amına koyayım. O zaman birden gidelim.
Evet.
Allah Allah.
Uhu. Barış çek, çek, Barış.
Allah Allah. Şu an arabalar gidemedi, biz deniyoruz.
Oo, Allah Allah, maşallah,
Dur bakalım.
Geliyoruz Barış.
parçalıyor yolu resmen ya.
Kia.
Sahile kaya var kocaman.
Bayağı.
Çöp atmışlar ya. Değil mi? Tarım ve Orman Bakanlığı Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü. Evet, biz bu arabayla buradan çıkarız kardeş.
Çıkar mı?
Tabii ki ya. Çıkmaz mı? Çıkmazsa çıkmazsın. Evet, gölü gördüm Barış. Barış, ben göl gördüm.
Burada yapay göl gibi bir şey.
Çeke çeke gel Barış.
Arabamız çıkar mı abi bu yolu?
Ya arabamız buradan çıkmazsa yakar bizi. Oo, manzaraya bak gel. Çadırlara bak.
Ne gölü ki bu acaba?
Aman aman. Oo.
Çiğli Göl değil mi bu?
Evet arkadaşlar.
Ne burası?
Öf, sonunda ulaştık. Yaklaşık 3 saatlik engebeli arazi ve Çinili Göl.
Çadır.
Çadırlar da kurulmuş.
Buraya o zaman işte yasak yani araba. Evet arkadaşlar. Sonunda Çinili Göl'e geldik. Arabamızla geldik. Arabamız şurada tepenin arkasında. Şimdi birazdan aşağı yürüyerek ineceğiz. Orada görüyorsunuz çadırlar kurulmuş. Biz de çadırlarımızı alıp oraya gideceğiz. Bir hafta kadar kalacağız. Arkadaşlarımız burada, idari bürocumuz burada. Mehmet'in kolunda şu an akrep yürüyor. Düştü. O korktu birden arkadaşlar.
Kulağımda da bir şeyler geziyor.
Yaban keçileri sıçmış. Şimdi gidip eşyaları alalım arkadaşlar. Kamp yapmak için çadırlarımızı alalım.
Şu an çok mutluyuz. Uzun süreli bir yolculuk. Engebeli araziler, aşılamaz denilen yollar ve Çinili Göl.
Allah kazamızı mübarek etsin. Allah utandırmasın gençler. Adamın geldiği yere bak. Manzaraya bak. Müşteri hizmetlerini dinliyor ya. Böyle bir şey olamaz. Adam Çinili Göl'de müşteri hizmetlerini dinliyor. Öbürü kafasını saklamış güneşten. Buraya bir canlı girdi arkadaşlar. Barış. Şuradan şuradan video çek ki göl çıksın. Ben 2 dakikada yapar.
Vurayım mı?
Hı? Buna işte gerek yokmuş ha.
Niye? Abi nasıl değerlendirdin ilk etapta? Çinili Göl beklediğin, biraz beklediğimizin altında kaldı.
Ya ben burayı soğuk diye bekledim.
Beklediğimizin altında oldu aslında.
Vallahi biz gözümüzde çok büyüttük burayı.
Evet.
Çok büyüttük. Çok bu güzel bir yer mi? Değil. Çok yüksek bir yer. Serin diye bekledik burayı. Vallahi kapkara olduk. Sıcak.
Değer mi?
Değer mi bilmiyorum yani.
Bence değmez.
Bilmiyorum. Yani görmüş olduk.
Aynen.
Pişman değilim.
Pişman değiliz.
Ama ikinciye gelir misin desen gelmem.
Gelmeyiz.
Daha başka bir yerler keşfederim.
Bizi zorlamaya.
Hemen Adana karpuzu. Şimdi bunu suya yatıracağız. Gel Barış. Yalnız karpuz %100'de giderse bakacağız. Suya elim değmedi ama çamur var. Hangi? Bu kurbağalar mıymış ya?
Hani abi?
Ha bak gel buraya. Bu kurbağaların nesli tükeniyormuş. Bak. Su buz gibi.
İşte bu kurbağaların nesli tükenmekte olduğu için buraya araçla giriş yasak.
Bak yavrusu da var.
Yani dere kenarına araçla gelemiyoruz. Gelindiği takdirde 56.000 TL para cezası varmış.
Bak şu kurbağayı çek bana.
Doğal yaşam alanları burasıymış tabi.
Ama balık görmedim ya.
Balık yok.
Var mı acaba? He, o göz olurken gelecek.
Grubumuzun yeni üyesi yorgunluktan uyuyakaldı.
Biz etleri diyecek. Etler nerede?
Evet, poşetin içinde etlerimiz şişleniyor. Yemek isteyenler bir sonraki gezimizde dahil olabilirler.
Ben de eş başkanıyım.
Tabii.
Evet, yeni üyemiz.
Yani bir üye aldık, yeni bir üye aldık.
<laughs>
O götü devirdi yattı. O pişman olduk.
Evet.
Bir dahaki sefere gelmeyecek.
Şu anda yaklaştırıyorum. Kendisi şu an çok yorgun.
Evet abi, etler pişiyor.
Etler pişiyor, etler pişiyor da baş edemiyoruz. Sıcak, çok güçlü bir ateş yakmışız.
Salata hazırlanıyor. Yavuz abi el salladı. Yavuz abi.
Yavuz abiye göre ne var ki? Yavuz abi vallahi keyif Yavuz abi.
Yavuz abi yemek hazır abi.
Yattı, uyandı, yemeğini yedi. Şimdi bir daha yatar, bir daha uyanır. Ben gidiyorum der.
<laughs>
Biz elimizi yak. Sakın girsene çok ısınır. Ama var ya elimi yaktım ya. Bir anda ısınmış. Patlıcanla kebap ediyorum bak sizin için. Tavuk gibi ya.
Allah. Kebap hazır. Eline sağlık abi.
Afiyet olsun.
Şu geçtiğinde.
O kadar işte.
Sen hangisi nereye oturacaksın İsmail abi?
Nusret bakışı ne diyoruz
Getireyim sandalyeyi.
Ben bu tarafa oturacağım.
abi şu an?
Getir sandalyeyi.
Bu sefer 900 olacak. Bu sefer bekleyeceğim. 1000 olsun diye. Bu sefer bekleyeceğim. Düşecek, düşecek.
Dün mü dedi onu?
Dün bize Paran varsa dedi, gir 1 milyarlık al dedi.
Doğru, çıktı para.
İstediğini al dedi. Yarın dedi 1 milyar 1 milyar 100 olacak dedi.
Arttı mı diyor?
Ya İsmail abi arttı diyor.
Arttı arttı. Arttı.
Ne kadar arttı ya? Gece mi?
Abi.
Ne?
Arttı. Hatta ben sabah çekecek.
Evet.
Mehmet Erdinç'in kaleminden.
Mehmet Erdinç kahveyi çok güzel yapar ya.
Ben.
Kahve bizi kendimize getirir abi. Özellikle sana ihtiyacım var.
Barış da çok güzel kahve içer.
Ne kahve için atayım ben.
Al çevir çevir izle.
Daha burada mıyım? Güzel. Ha?
Evet abi, Yavuz abi. Nasıl şu an, mutlu musun?
Evet, çok iyiyim.
Mutsuzuz ya.
Biraz uykunu da aldın herhalde.
Bu Yavuz'u mutlu edemiyoruz arkadaş. Ben anlamadım.
Yok uykulu.
Bu Yavuz niye mutlu olmuyor?
Hayır.
Üşüyor. Yani bak biz burada tişörtle duruyoruz. Bu adam burada üşüyor.
Harbiden ama soğudan mı hava ya?
Nere soğuk ya? Baksana rengim döndü benim, simsiyah oldum ya.
Abartma abi ya.
Gerçekten sen abart.
Lan gerçekten üşüyorum bak.
Hayır sen abartıyorsun.
Lan gerçekten diyorum üşüyorum lan.
Sen abartıyorsun ha.
İnanmıyorum.
Yok abi öyle bir şey olmaz ya. Lütfen. Biz niye üşümüyoruz ama bak tüyler diken diken değil.
Ben de anlamadım, ben de üşümüyorum.
Öleceksin mi acaba sen?
Olabilir de.
Kötü koyun gibi duruyor ya.
Abi
Yok.
Evet. Şimdi kahve koyarken.
hepsini koymayacağım.
Bu benim bardağım mı?
Niye?
Sıfırlı mı?
Yerlere koyacağım, ondan sonra dolduracağım tamamını.
Oo, Mehmet Erdinç'in acı kahvesini içeceğiz.
Of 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 of, köpürme başladı.
Balık güzel olsa onları taciz eder.
Abi videodayız.
Git git git.
Allah Allah.
Allah Allah Allah, tek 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 tek. Bu kadar mı?
Dur dur dur.
O köpüğü abi.
Yok yok.
Köpüğünü niye bana verdin?
Herkes
Dökeceğim dökeceğim daha dur.
Nasıl Yavuz abi?
Çok harika, tadına bakacağız şimdi.
Ortak bu erimezsin bu şeyler plastik.
Yok erimez. Erir mi abi plastik bu? Sert
Öyle mi olur mu
Sert
plastik.
ya? Çok dandik bir şeye benziyor ya.
plastik ya.
6 lira ve kaç? 3 liraya alma.
Ama sen niye üşüyorsun ya?
Ama Barış sen üşüyor mu?
Alttan kocuk giymiş. Kocuk giymiş alttan
Ah.
Barış üşüyor.
kocuk.
Vallahi üşüyorum. Ama abi karın.
Ama sen böyle hasta gibi duruyorsun abi, sıkıntı o.
Hiç şeyim yok.
Sen kötü koyun gibi duruyorsun.
Tadın yok yani.
Tadım yok.
Şey gelmiyor.
Ama nasıl Yavuz abi nasıl değerlendirdin abi ilk grubumuzun yeni
Yavuz
Bak hele bir dahakine nereye gideceğiz?
üyesi.
offroad grubuna uyum sağlayamadı.
Ne? Hayır bir dahakine şeyde sıkıntı yok.
Bir dahakine sen yine böyle yaparsın.
Bir dahakine,
Hayır yürümeyeceğimiz bir yere gidelim değil mi böyle? Hani
Ya o zaman ne anlamı kalıyor? Ne zevki kalıyor ya?
bilmem.
bir dahakine denize gidelim abi, denize.
Nereye diyor?
Tamam o zaman size insanın ulaşamadığı bir denize götüreyim. Kahvemiz bu.
Allah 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 Allah.
Mis.
Şeye gidek ya. Kızılkaya'ya gidek bu sefer.
Güzel kokuyor ha.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar bir gölet daha varmış. Arkadaşlara gidelim dedim. Onlar gelmediler. Çıkamayız dediler. Ben bu tepeden çıkıyorum. O göleti bulmam lazım. Evet, dağa tırmanıyorum şu an. Koşarak geldim. Sanırım şu tepenin ardında. Bayağı da yorulduk ama olsun. Daha yolumuz var. Buranın arkasında bir gölet daha varmış. Madem buraya kadar geldim, burayı da görmek istiyorum. Bakalım gölet var mı? Vallahi yol bayağı uzun. Ama gideceğim. Buraya kadar geldim. Burayı görmeden dönmem. İnanın nereye gittiğimizi bilmiyoruz. Hani bir göl var diye gidiyoruz ama çok yakın gibi gözüküyor. Fakat sürekli bir şeyler çıkıyor. Evet arkadaşlar. Sonunda gölete geldim. Ah. Gölete ulaşmayı başardım. Evet. Krater Gölü'ndeyiz. Gördüğünüz gibi her tarafı dağlarla çevrili. Yani dağın ortasında bir göl.
Evet arkadaşlar, ikinci göle de geldim. Burası ikinci bir gölet. Gördüğünüz gibi Krater Gölü dağların arasında. Bayağı bir yol çıktım. Arkadaşlar gelmedi. Yorulmuşlar, çıkmak istemediler. Biz buraya çıkamayız dediler. Geldim ben, gördük. Güzel oldu, burayı da görmüş olduk. Evet. Çok ıssız bir yer. Yani kimse yok. Bayağı yüksekteyiz. Çok yüksek burası. Yani bu gölün adı ne bilmiyorum. Aşağıdaki göle Çinili Göl diyorlar. Aşağıdakine. Buranın da adı ne bilmiyorum. Karagöl de olabilir. 3 tane göl var sanırım burada. Bir tanesi kurumuş. İşte bu gölde hangisiyse artık geldik, onu da gördük. Çinili Göl'ün üstünde bulunuyor. Bakalım göle inelim bakalım arkadaşlar neler varmış. Balık var mı yok mu tabii onu bilmiyorum. Aa, su çok temiz ya. Su çok temiz duruyor arkadaşlar. Burada ot ezmişler. Bu ot belki de balıklara atılan bir ot vardı. Süt otu dedikleri. Balıkları sarhoş ediyor, bayıltıyor. Yani bu yöntemle balık tutuyorlar. Belki öyle bir şeydir. Bir de böyle bir şey buldum. Bunu artık ocak olarak mı kullanmışlar? Ne yapmışlar bilmiyorum. Böyle bir şey. Burada da bakın ot ezmişler. Taşla ezmişler. Burada da ezmişler. Burada bir işler dönmüş. Burada kaynak suyu var arkadaşlar. Burası Çinili Göl. Evet, su akıyor.
Sudan içmek istiyorum. Deneyeceğim. İnşallah zehirlenmeyiz. Kaynak suyundan içtim. 3 sefer yüzüme su vurdum. Suratım buz tuttu yemin ediyorum. Ellerim uyuştu soğuktan. O kadar ki soğuk bir su. Bildiğin buz yani, buz. Aşırı derecede güzel, lezzetli. Sanki hiç içmiyorsun. İçtikçe içesin geliyor. Harika bir su. Ama aşırı derecede soğuk bir su. Zaten burası çok yüksek yani. 3600 metre sanırım. Tam bilmiyorum. Ama burası zirve yani. Buradan öte yok. Son nokta burası. Niğde burası. Niğde'nin Bolkar Dağları. Aşırı derecede soğuk ve güzel bir su. Çok harika, çok hoşuma gitti. Gelirseniz burada bir kaynak suyu var. Bilginiz olsun. Ne yapacaksın?
Oo, bu çatlıyor.
Çatlıyor mu?
Soğuk sularında.
Bir şey söyleyeyim, ben buradan toprak götürmek istiyorum. Çok ilginç bir toprağı var. Köstebek atmış ileride. Yürüyorsun ya şu çimenlerin orada.
Abi.
Oo. Allah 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 Allah.
Güzel güzel güzel.
Biraz şey ama.
Karpuz nasıl olmuş?
Yumuşak mı?
İçi şey.
Ben az yerim. Yumuşak.
Güzel güzel. Ya sen de hiçbir şey yemiyorsun Yavuz ya.
Diyetteyim mi abi?
Et yaptık yemedin. Yok koyun dedin, dişidir dedin. Ben yemem dedin. Erkek koyun yerim dedin.
Tadı iyi abi.
Eti sen aldın bize. Tavuk dedin, yok köy tavuğu değil dedin. Yok bu tavuk dedin işte bilmem neye uğramıştır dedin.
1 kilo 200 gram alsaydık tam oluyordu.
Ben dedim 1 kilo 200 gram.
Son 2-3 tane şiş fazla geldi. Aynen öyle.
Biz araya gitmesin diye yedik. Al, karpuz yerken çek bari, bir işe yaramıyor.
Alıyor yer.
Ekrana şey yapma. Bu adam offroadçı olamaz ya.
Evet, şu anda karpuz yiyor.
Vallahi olamaz bu adam. Bakmıyor, ekrana da bakmıyor çek.
Hı. Şu anda karpuz yiyor.
Az geri git, üçümüzü çek. Can çek geldik, çekme. Ortak çok yedik ya. Orada koştum ya. Ben koşarak gittim, sıkıştırdı ya.
Şurayı da manzarasını alayım bak sana.
Al, gelenleri de al.
Bak harika.
Gelen gelen.
Harika bir manzara var ya.